Arkadaşlar soru çözümümüze 14. soruyla devam ediyoruz. Sorunun kökünü okumadan önce şıklara bir baktığımızda harfi cerler görmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla soru bizden harfi cer istiyor. Harfi cerin kullanıldığı kelimeyi, belki ismi, belki fiili bilmek bize her zaman katkı sağlar. Onu ifade etmiş olalım. Dolayısıyla bunu bildiğimiz zaman bile bu soruyu hızlı bir şekilde çözebiliriz. Hatta şunu söyleyelim. Et-tabiru, hatta nasıl hızlı çözeceğimize örnek verelim bu soru üzerinden. Et-tabir abbara yuabbiru an. An harfi ceriyle kullanılır. Onu ifade etmiş olalım arkadaşlar. Bir şey hakkında konuşmak, bir şeyi ifade etmek gibi anlayabiliriz. Dolayısıyla cevap şıkkımız B olur burada. Tamam, bunu bu şekilde hızlı yaptık. Ancak soruyu bir okuyalım. Kökü bizden ne istiyor? Bize ne anlatmak istiyor? Onu da anlamaya çalışalım. Evet, tahdüsü gerçekleşir. Tagayyuratun kesiratun birçok değişiklik. Alel maddeti madde üzerinde, fil bi'eti çevrede. Çevrede madde üzerinde birçok değişiklik meydana gelir ya da gerçekleşir. Ve min hâzihi tagayyurati bu değişikliklerdendir. Nedir bu? Ma o şey ki huve basitun basittir. Yumkinu ta'biru anhu bid'i kelimatin. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Bu değişiklikler arasında birkaç kelime ile ifade edilebilecek basit olan şeyler vardır diyebiliriz arkadaşlar. Burada ma ismi mevsulünü cemi, müfret, tesniye kullanmak caizdir. Öyle söyleyelim. Müfret ya da cem kullanılması isabetli olur. Onu da ifade etmiş olalım. Bir daha ifade edebiliriz. O şeylerdendir. O şeyler arasında şurayı şöyle anlayabiliriz. Ve min hâzihi tagayyurati, bu bir haberdir. Öne geçmiş bir cümle. Bu değişiklikler arasında vardır ya da bu değişikliklerdendir. Neymiş o? Ma huve basitun, o basit olan şeyler yumkinu tabiri ifade edilmesi anhu, tabi anhu onu unutmayacağız arkadaşlar. Bid'i kelimatin birkaç kelimeyle ifade edilmesi basit olan şeyler de vardır bu değişiklikler arasında diyerek sorumuzu çözmüş oluyoruz. Başka bir sorumuzda görüşmek üzere arkadaşlar.